Herkese merhaba arkadaşlar, yepyeni Clash of Clans videosuyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar Clash of Clans'ta köy binası 9 köyümüzdeyiz. Yine goblin saldırıları ile devam ediyoruz. Arkadaşlar en son 5-6 ay önce Zone 67 köyünde bir video çekmiştim. Goblin ile saldırı yaptığımız. O videoda bayağı fazla ganimetler çıkmıştı. Rekor ganimetler falan çıkmıştı. İnşallah bu videoda bayağı çılgınlarca ganimet kasmayı düşünüyorum arkadaşlar. Hedeflerim büyük. Şu anki hedefim 3 tane top ya da 3 tane okçu kulesi yükseltebilmek. Yani 6 milyon altına ulaşabilmek. Bayağı yüksek bir hedef. Ona ulaşamasak da 2 tane yükseltsek yine bizim için kârdır diye düşünüyorum. Artık şu yeni aldıklarımızı video dışında yükselteceğim arkadaşlar. Köy binası 9 yükseltmelerine başlayacağım. Çünkü bayağı uzattık, sınavlarım falan vardı. Oyunu doğru düzgün oynayamadım. Ama sınavlarım bitti arkadaşlar. Her gün artık yeni bir video kanalımızda yayında olacak. Video fikirlerinizi falan da yorumlar kısmında falan bekliyorum. Ne yapalım bu köylerde? Onları da yazabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar daha fazla da bu köyde ve diğer köylerimde video görmek istiyorsanız da videolarıma like atmayı unutmayın. Yorumlar kısmına da her türlü fikir ve görüşlerinizi bekliyorum. Ne tarz videolar çekelim bu köylerde, hangi orduları kullanalım, hangi taktikleri göstereyim, klan savaşları taktikleri, ganimet kasma taktikleri, kara iksir kasma taktikleri falan istiyorsanız da onları da yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Arkadaşlar şöyle bakalım. İlk köyümüzden başlayalım. İlk köyümüzde arkadaşlar bakalım video sonunda kaç milyon ganimet kasacağız. Doğru tahmin edenleri arkadaşların yorumlarına kalp koyacağım. Herkes yorumlar kısmına bakalım video sonunda toplamda kaç milyon ganimet kasacağımızı tahmin etmeye çalışsın. Evet arkadaşlar ilk köyümüz bayağı efsane bir köy. 700 bin altın, 700 bin iksir, gerçekten efsane. Şöyle bu köyün ekran görüntüsünü de almak istiyorum. Bakalım şöyle hemen bir alalım. Evet aldık. Şimdi arkadaşlar buradan nasıl saldırsak bakıyorum. Şuradan biraz goblinlerimizi bırakalım. Buradan bir saldırmaya çalışalım arkadaşlar. Bayağı da goblinimiz gidecek sanırım bu köyde. Şurada duvarlar falan varmış. Oraya en son bakarız. Klan kalesi takviyesi falan orada kullanabiliriz belki. Şuradan şöyle arkadaşlar goblinleri tekrardan bir bırakıyorum. Alt tarafı da bırakalım. O tarafı aldık mı? Yok abi, orayı da alamamışız. Şöyle bir tane barbar kral bırakıyorum oradan. Hemen arkasından goblinlerimi bırakayım. Oradan saldırmaya çalışalım bakalım. Şu anda da 40 tane goblinim kaldı elimde. Alt tarafı temizlemişiz. Orayı da temizledik sayılır zaten. Hatta temizlemişiz bile. Sadece üst tarafta kaldı. Kralımızın da yeteneğini kullandım orada. O da rahmetli oldu. Şimdi üst taraftan şöyle arkadaşlar Pekka'yı koyalım. Arkasından da şöyle goblinlerimizi bırakalım ama onun arkasından bir tane şifa büyüsü bırakacağım orada. Çünkü büyücü kulesi falan var. Orada bizi engelleyebilir o. Hemen şuradan bütün goblinleri bıraktım. Onun arkasından da kraliçemi bırakıyorum. Şuradaki Şeyde son tayı da yani pardon toplayıcıyı da almışlar. Bayağı güzel oldu. Hemen kraliçemizin de yeteneğini kullanalım. Şu anda ganimet bırakmadık arkadaşlar köyde. O zaman şöyle savaşımızı bitirelim. Bu videoda oldukça fazla kupa kaybedeceğiz ama oldukça fazla da ganimet kasacağız. Hemen buranın da SS'ini aldım. Şöyle eve dönelim ve arkadaşlar diğer savaşımıza gidelim. Evet arkadaşlar, güzel bir köy daha çıktı karşımıza. Buranın da ganimeti gördüğünüz üzere bayağı efsane. Ama ganimetin birazı da depolarda. O yüzden şu anda birazcık üzüldüm. Keşke elimizde dev ordumuz olsaydı. Burayı direkt tokatlayıp geçerdik. 3 yıldıza birlikte bütün ganimeti alırdık. Biz yine elimizden geleni yapalım. Şöyle goblinleri oradan bıraktım. Onlar çılgınlarca bütün toplayıcıları, madenleri oradan aldılar. Buradan da alalım. Depoları da saldırmaya çalışacağım arkadaşlar. Zaten elimde hem PK, büyüler ve Barbar Kral kraliçemiz de var. Ne taraftan doğru saldırsak bakıyorum şu anda bana aslında altın lazım. Alt taraftan mı saldırsak, üst taraftan mı saldırsak? Alttan da saldıracağız, üstten de saldıracağız arkadaşlar. Öyle karar verdim. Şuradan şöyle Barbar Kralımızı bırakalım. Hemen arkasından da goblinlerimizi bırakıyorum. 50 tane goblin kalana kadar bırakacağım arkadaşlar elimde. Hemen oradan da bir şifa büyüsü atalım ve hızlı şekilde içeriye doğru ilerlemeye çalışalım. Bir tane de acele bıraktım orada arkadaşlar. Bakalım aslında hiç Barbar Kral'a gerek yokmuş da biz yine de bırakmış olduk onu orada. Hemen buradan da arkadaşlar hemen şöyle Pekka'mı bırakıyorum. Arkasından kralımızın da yeteneğini kullandık. Hemen arkasından da bütün goblinlerimi şöyle bırakayım arkadaşlar. Onların üstlerine de büyüyü kullanacağım zaten orada. Bütün goblinleri bırakalım ve biz bırakana kadar da birazını öldürdüler sanırım goblinlerimizin. Şöyle hemen elimde 3 tane kalmış, onları da bıraktım. Şu üst tarafta goblinlerimiz hak rahmeten kavuştular arkadaşlar maalesef. O zaman alt taraftan kraliçe bakalım bir şeyler yapabilecek mi? Ona bakacağız. Oradaki goblinlerimiz alt tarafa gitselerdi ya da ben oraya bir tane daha şifa büyüsü atabilseydim o goblinleri de orada korumuş olacaktık. Evet, %36 ve başka yapabileceğimiz bir şey kalmadı. Savaşın sonuna geldik. 400.000 altın, 444.000 de iksir almışız. Bence gayet güzel oldu. Hemen diğer savaşımıza geçelim. Evet arkadaşlar, bir köy daha bulduk. Buraya da saldıracağız hızlı bir şekilde. Ama nasıl saldırsak diye bakıyorum. Üst taraftan başlasak, alt taraflardan başlasak. Şimdi şuradan başlayalım arkadaşlar. Bir şu toplayıcıları almaya çalışalım. İçeridekine maalesef giremeyeceğiz diye düşünüyorum. Çünkü içerideki bayağı orada yani. Oraya biz goblin sokana kadar bayağı bizim goblinler patates olurlar. Ama eğer goblinimiz artarsa da savaşın sonlarında oraya da girmeye çalışacağım. Şuradan şöyle, burada da maden varmış abi. Bize de maden lazım. Oraya girmeye çalışsak mı? Ya da aslında barbar ve okçu kraliçe falan bıraksam oraya barbar kralla girebiliriz diye düşünüyorum ama bakalım. Oraya da en son bakacağız arkadaşlar. Şimdi şuradan da şöyle biraz daha bırakalım da onu da bir alsın bakalım orada ve alamadı. Şöyle biraz daha bırakayım. Hemen alsın ve aldı. Gayet güzel oldu. Daha sonra şuradan da biraz daha bırakalım. Buradaki toplayıcıları da alalım arkadaşlar. Şuradan saldırmaya başlayacağız. Buradan Pekka'mızı koyalım. Hemen arkasından da şöyle Goblin'i koyalım. Aslında Pekka'ya gerek yok da. Zaten goblinler duvarı hızlı bir şekilde kırıp toplayıcı ve madenlere de ulaşabiliyorlar orada.
Biz neyse şuradan hemen bütün goblinlerimizi bırakalım. Yani bütün hepsi değil de birazını bıraktım oradan. Hatta bir 10 tane 15 tane daha falan bırakırsam şuradaki toplayıcıyı da alabiliriz diye düşünüyorum. Hemen bir şifa büyüsü daha attım orada ve toplayıcıyı alıyoruz arkadaşlar. Buradan gelelim şöyle goblinlerimizi bırakalım. Burada büyücü kulesi olmaması daha güzel zaten. Hemen şöyle bir şifa büyüsü bırakıyorum. Arkasından kraliçemizi bırakalım arkadaşlar. Ve onun arkasından da şöyle biraz daha goblin bırakıyorum. Şu anda 16 tane goblin var elimde. Evet, o madeni alacağız oradan arkadaşlar. Buradan da şöyle barbar kralımızı bırakalım. Onun arkasından da gelip şöyle goblinleri bırakıyorum. Bu arada arkadaşlar köy binasında aldı bizim Pekka. Bayağı helal olsun ona orada yani. Hemen öyle şöyle bir tane öfke attım oraya ama oradaki toplayıcıyı alamayacağız gibime geliyor. Çünkü askerimiz kalmadı. Bir tek Barbar Kral var ve Barbar Kral da oraya kadar ilerleyemez diye düşünüyorum ama belki ilerleyebilir. Hemen bir acele büyüsü daha atalım arkadaşlar orada ona. Bakalım %50'yi görebilecek miyiz ve göremedik sanırım. Şöyle bakalım, başka askerimiz falan da yokmuş. Köyde 100.000 iksiri bıraktık arkadaşlar. O kötü oldu ama altının hepsini de aldık. Bayağı güzel oldu. Efsane bir ganimet daha buldum arkadaşlar. Buraya da saldıracağız. Buraya nasıl saldırsak diye bakıyorum. Burada ganimet biraz daha iç taraflarda arkadaşlar. İşimiz biraz daha zor olacak burada. Hele altın almak hepten daha zor olacak gibi duruyor ama eğer alt taraftan saldırsak biraz daha kolaylaşabiliriz işimiz. Şöyle Pekka'yı bırakalım arkadaşlar. Arkasından şöyle Barbar Kral ve Kraliçeyi de bırakıyorum. Bütün goblinleri buradan koyacağım arkadaşlar. Büyülerle falan da takviye vereceğim zaten. Artık ne olursa olsun diyelim. Şöyle hemen bir şifa büyüsü bırakıyorum orada. Zaten şifa büyüsü de bol elimize. Bütün goblinleri bir an önce bırakabilirsem çok güzel olacak ama onları bırakana kadar da bayağı süre geçiyor. Bizim elimizdeki goblinler de ölüyorlar. Hemen orada bir şifa büyüsü daha, şuraya da bir şifa büyüsü daha bırakıyorum. Elimde şu anda bir tane şifa büyüsü kaldı. Bir tanesini de yukarıda kullanacağım ama orada goblinlerimiz patates oldular arkadaşlar. Bayağı kötü oldu. Ama şu an zaten ganimetin birazını aldık diye düşünüyorum. Hatta bayağı almışız yani altın neredeyse bitirmişiz. Bir tek üst tarafta iki tane madenimiz kaldı. Onları da almamız biraz şu anlık zor yani. Ama güzel bir giriş yaptık. Eğer havanlar ve büyücü kuleleri olmasaydı bence köyü bile üçleyebilirdik diye düşünüyorum. Şöyle kralımızın yeteneğini kullanalım. Kraliçe de oradan saldırıyor. Bir şeyler yapmaya çalışıyor. Şu anda 5 milyon 378 bin altınımız var arkadaşlar. Kraliçemizin yeteneğini kullandım orada. Bakalım bir yıldız alabilecek miyiz? Bir yıldız büyük ihtimalle alırız. Hem de yıldız bonusumuzu da tamamlamış oluruz. Şöyle bakalım, biraz daha bekleyeceğim. Acele büyüsünde olmazsa kullanırım Pekka'mın üzerine. Hemen şöyle acele büyüsünü atayım orada. Hızlı bir şekilde bakalım. İçeriye doğru ilerlesin. Binaları alsın ve %50 ile ayrılalım bu köyden. Hem en azından kupa kaybetmemiş oluruz. Hem de yıldız bonusumuzu tamamlamış oluruz. Şöyle bir acele bir üst daha atayım PK'mın üzerine. Orada yoksa bayağı şu anda hasar alıyor abi. %49'a falan kalmayacaksın galiba. Ya abi yapma lütfen, yapma ya. 49'a bıraktı abi bizi. Gitti 49'a bıraktı. Keşke biraz daha Goblin şu üst saftan falan bıraksaydık. Hem iksir almış olurduk hem de yüzde almış olurduk. %49'a kalmak biraz koydu yani açıkçası. Şöyle arkadaşlar buradan yükseltmelerimize bakalım şimdi. Benim hedefim toplardan başlamaktı ya da okçu kulesinden başlamaktı. Ben toplardan başlamak istiyorum arkadaşlar. Şöyle toplarımızı basmaya başlayalım. Buradan da iki tane top bastım. Arkasından 1 milyon şu anda altınım kaldı. O altını şu anlık harcamayacağım. Diğer videoda kullanırız zaten. Buradan bakalım başka kara büyü fabrikası varmış aslında. Kara büyü fabrikasını da yükseltebiliriz. Ne yükseliyormuş? İskelet büyüsü ya da şu anda iskelet büyüsünü kullanmayacağım zaten. Laboratuvardan bir şey yükseltebiliriz aslında burada. 4,5 milyon iksire barbar yükseltebiliriz ya da şifacı yükseltebiliriz. Şifacı mı yükselsek, barbar mı yükselsek? Barbarı kullanabilirim. Şifacıyı 4 yaparsak aslında barbar daha mantıklı arkadaşlar. Barbarımızı şöyle basalım gitsin, yükselsin burada ve arkasından buradan kraliçemizi de basalım arkadaşlar. Kraliçemize yükselmeye girsin ve arkasından şuradan bakalım başka ne varmış. Buradan depoyu yükseltebilir miyiz ya da şunu yükseltebilir miyiz? 250 bine. Aynen bunu da şöyle yükseltelim. Ve arkadaşlar inşaatçılarımızı bugüne doldurmuş olduk. Bugünkü videomuzun burada sonuna geliyoruz. Daha fazla köy binası 9 videosu istiyorsanız like atarak bunu sağlayabilirsiniz. Ve kanalıma da hala abone olmadıysanız arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.